Şöyle şeyler 10 dakika geçtikten sonra YouTube'a başka bir şey atamıyor.
Hayır. 15 dakika şöyle.
15 dakika 15 dakikayı mesela geçince YouTube'a hiçbir şey atamıyor. İlla ki videolar 15 dakika olması gerekiyor.
Yo, 14 dakika falan da olabilir.
Yani 15'in üstünde olması.
Ay ben bir şaka yapacağım.
Sen de bana bir şapka mesela.
Havuzda yüzeceğim. Kanka havuz. Kanka ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor bize?
Aa arkadaşlar ölüyormuşuz havuzun içinde.
Yo, ben ölmüyorum.
Ha.
Bana bir şeyler oldu arkadaşlar.
Şimdi nereye gideceğiz?
Bana baksana.
Şey çok güzelmiş.
Arkadaşlar ben ölmedim. Bir baksana Melek abla.
<laughs>
Arkadaşlar kendimizden geçiyoruz. Reset çekeyim mi? Ama burada gidecek bir yer var.
Ben birazcık uzanayım sen gelene kadar. Şurada bir tane kapı var aslında.
Beni haritanın dışına atıyor. Arkadaşlar beni haritanın dışına atıyor. Arkadaşlar buradan sular çekilecek.
Gel.
Bekle, buradan biraz sular çekiliyor sanırım. Burada basınca sular çekiliyor. Gittim ben. Koş koş koş. He, oradan atlıyormuşum. Çok uzun bir atlama. Neredeyiz la?
Yok, kazan odasına ulaşmış gibi görünüyor.
Nerede ki? Aa! Düşüyordum. Arkadaşlar like atın. Like atmasanız düşeceğim yoksa. Çok zor. Hı. O like çok zor işte. O yere şey kalkmıyor. Geçtim ben. Şimdi ben. Aa!
Ne oldu? Nedense bekle
Arkadaşım burada da şeyler düşüyormuş. Dikkatli ol. Aa! Çok zormuş burası gerçekten. Stres yapma. Sen geçebilirsin.
Aa!
Ya gıcık ya.
Şuraya bir şeyim değseydi arkadaşlar çok güzel olurdu.
Gıcık ya. Gıcık ya. İlk sen git sonra ben gideyim. Çünkü o zaman artık şeyler düşüyor.
Evet arkadaşlar ben gittim.
Hay sen amca. Unun var mı? Baba çekin var mı? Baba.
Hadi gel gidiyor.
Bekliyoruz. Ne oldu?
Şimdi ne yapacağız?
Aşağı mı atlayacağız?
Pardon arkadaşlar.
Ben atladım.
Ben ne yapayım?
Buradan gideceğiz.
Ben bekle. Nereye gideceğiz?
Aşağı atlayacağız böyle şarkıya.
Aa,
Ay. Anam bismillah.
Şimdi
Anam tövbe bismillah.
ay arkadaşlar düşüyorum gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar like atın, ben yapamıyorum like atmasını. Orada bakın görüyorum. Kanala like atmayanlar var. Kanala evet.
Açmayanlar.
Videoya like atmayanlar var. Yok yine yapamıyoruz. O zaman bir de abone oldum. Bakalım şimdi deneyelim.
Arkadaşlar ben ateşli yerdeyim.
Sanırım olacak bu sefer.
İnşallah olur.
Olmamışsa, eğer olmazsa abone olmamışlar olur. Olmuşlar.
Olmuşlar mı?
Evet.
Hadi gel o zaman.
Geliyorum. Anam! Ne?
İşte gel.
Bunlar köfteye benziyorlar.
Geçtim ya.
Yok taşmış. Ama köfteye benziyor aynı. Ayağım yandı.
Beni güldürdü.
Anam! Yine yandım. Bir tane daha yap.
Ay neyse.
Arkadaşlar siz abonelikten çıktınız mı hemen? Sırf geçeyim diye abone olup hemen çıktınız mı?
Ay
Olmaz öyle iş. Tekrar abone oldum. Geliyorum. Öyle oyuncular vardır, hackerlar. Bak hala oynuyorlar ya. Sinirleniyorum. O zaman arkadaşlar
Aa, ben bilerek yapıyorum bu arada.
o zaman hemen yorum yazıyorsunuz.
Ben Elif söyleyeyim.
Tabii yorumlar açıksa. O zaman geçiyorum. Bak yazamadıkları için geçemiyorum.
Ya hadi çabuk ol.
Ya arkadaşlarım yorum yazmıyor. Ne yapayım ben?
Artık arkadaşlarını atma. Hadi.
Arkadaşlar yazmıyor musunuz? Düşüyorum ikide bir. Tekrar yapacağım.
İnşallah bu sefer yapabilirsin Elif. İnşallah.
Olacak.
Daha birinciyi yaptın, neyse olacak.
Bak yine düştüm.
Niye öldün ya?
Bir tekrar deneyeceğim.
Bu sefer olacak gibi.
Hadi.
Evet, bekliyorum. Wow! Şükürler olsun Allah'ım. Hadi şimdi buraya geç.
Bu ne?
Böyle zıplayacaksın, bu kadar.
Hayır niye ucu şey onun?
Ne bileyim ben.
Bu ne ya? Anam yandım.
Ben burayı deneyeceğim ya.
Anam. Kafam yuvarlandı arkadaşlar, gördünüz mü az önce? Ay. Ay gidiyordum. Anam gidiyorum.
Sanki böyle.
Arkadaşlar evet ya. Tereyağı sürmüşler dedim ya ben sana. Arkadaşlar bakın düşüyorum ikide bir ya. Arkadaşlar. Yani
Arkadaşlar bu arada başka oyun veya böyle parkur gibi bir şeyler öneriyorsunuz. Böyle evcilik tarzı şeyler de yapabiliriz. Brookhaven'da.
evet.
O yüzden yorumlar açık ise yorumlara oyun ismi yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz oyunları gerçekten yapmaya çalışacağız.
Ya da başka bir oyun. Evet. Şunu sen yapabilir misin?
Yapabilirim her an. Her an ya hemen. Ay. <laughs> Ben seni burada bekliyorum.
Arkadaşlar gerçekten yine düşüyorum.
Arkadaşlar Robux vermeye çalıştık.
Ama arkadaşlar bir oyunda Robux verecekti ama
Vermedim. Please Donate'da verecektik ama arkadaşlar şey açmayı unutmuş.
ben hesabımı bilmiyorum.
Yeşil şeyleri hesap şifresini bilmediği için olmuyor.
Evet, unuttum arkadaşlar.
Eğer başka bir yöntemle verebilirsiniz diyorsanız yorumlara yazın.
Yorumlar gelsin.
Delireceğim. Yapamıyorum arkadaşlar.
Melek ablamın kanalını da like edin ama.
Evet.
Yani Melek ablamın videosunu izleyenler de like atsın, belki yapar bu sefer Melek ablam. Melek ablam yapacaktı. Yapabilecek miydi?
İnşallah yapacaktım.
Durun ben bir arkadaşlar bu zaten benim kanalımdan geliyor istiyorsanız. Softish Vlogs ne oldu?
Aa,
Ne oldu kız? Arkadaşlar Melek ablam bir şey olmuş.
depolama alanım bitti. Ben depolama alanımı biliyorsun.
Tamam.
O kadar da çekmiştik ya.
Ay.
Ya.
Of ana. Kafam yuvarlanıyor. Ya bu çok zor ya. Ben bir geçince size haber vereyim. Arkadaşlar size bir kötü bir de iyi haberim var. Kötü haber, ben burayı geçemiyorum. İyi haberse Necati beni geçti. Pardon, iyi haberi yanlış söylemişim. Onu diğer sahnelerle karıştırmışım. İyi haberim şaşı kanalıma abone oldu. Like atmış. Ah. Ay, çiçek. Ah. Arkadaşlar ben şimdi bir taktiğim var. Ne diyorduk biz ona? Scooby Roblox, Roblox böyle bir şey diyoruz. Scooby Roblox, Scooby Roblox, Scooby Roblox, Scooby Roblox, Scooby Roblox, Scooby Roblox, Scooby Roblox diyeceğim ve geçeceğim arkadaşlar.
Biraz ben de.
Arkadaşlar geçiyorum. Scooby Roblox, Scooby Roblox. Siz de değil. Scooby Roblox, Scooby Roblox, Scooby Roblox, Scooby Roblox ve geçti.
Yok.
Yeah! Aa, düştük. Bakın benim özel taktiğim bugün buldum. Ne oluyor? Şimdi şöyle. Ana kazıklandım mı? Allah Allah. Bir bakayım. Ya orada he. Çıkın. Etrafıma bakıyorum. Çünkü bakın bak böyle hemen yer değiştiriyor bakın yemin ederim. Size bir yer değiştiriyor şöyle. Arkadaşlar böyle gidiyoruz. Arkadaşlar nereye gidiyoruz? Ana neredeyiz biz? Ana.
Arkadaşlar çok ilginç bir yere gidiyoruz. Çok maceracı olacak. Çok korkuyorum. Ay, bye bye. Arkadaşlar beni siz iyileştirdiniz ve şimdi tekrar koşuyorum. Like attım. Arkadaşlar like attığınız için iyileştim. Şimdi ben bu yere tekrar gideceğim. Abone olun. Arkadaşlar geçtim. Ama şarjım var. Arkadaşlar şarjım 10. Çabuk ölmeliyim. Arkadaşlar ben bir yere gidiyorum. Tamam mı hemen? Şimdi değil. Arkadaşlar yine nereye problem gelmiş. Hapishaneden kaçış. Anam. Ben buraya gidemiyorum. Ne oluyor arkadaşlar? Bir şey anlamadım. Ha, böyle yapacağız. Buradan böyle katacağız. Ben <laughs> arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Bay bay.